Brawl Stars'a başlangıcımın 3. gününden cümleten selamun aleyküm. İkinci gün 1039 kupaya ulaştık ve 11 savaşçımızı açtık. Aynı zamanda 3. gün hediyesi olan savaşçıyı yükselt hediyesini alıyorum ve 35 güç puanı ve 156 altın bizim oldu. Toplamda 1740 güç puanı ve 3005 altınımız var. Üçüncü günün başlangıcı bu şekilde. Bakalım gün sonunda nasıl bir gelişme elde edeceğiz. Acaba bugün hangi karakterle oynasam? Bugün ilk defa Bo ile başlayıp Bo'yu geliştireceğim. Bakalım Bo'yu ne kadar geliştirebileceğiz. Yükseltmeyle başlıyorum.
My aim is true. Let your spirit soar.
Şimdilik bu kadar yükseltme yeterli. Aksesuar kullanmayacağım. İlerleyen zamanlarda diğer karakterlere lazım olur diye. Geriye kalan güç puanları ve altınları hangi karakterde kullanmam daha mantıklı yorumlarda belirtiniz. Oyunu henüz tam bilmediğim için hangi karakterin daha güçlü olduğunu bilmiyorum. En güçlü karakterde kullanmak en mantıklısı olacak. Şimdilik birazını Bo'da kullandım ve Bo'dan oynamaya devam edelim. Şu etkinlik ödüllerini de hemen alalım. Bo ile tek hesaplaşma girip yolumuza devam edelim. Bo serüvenine başlayalım. İlk maçımıza başladık. Önümde birisi var. Gel lan bura. Çok az canı. Aa, internetim gitti. Ya böyle bir şans olamaz. Nasıl gider abi ya? Ha, ölmüş zaten. Yine internet kesilip duruyor. Aksiliğe bak. Şu an hala internetimde bir sıkıntılar var.
I have been blessed by the spirits.
Neyse. Of. Bu maçı bitirip interneti düzeltmeye çalışacağım. Alalım şunu da. Abi vur vur. Birebir kaldık.
The weakness of the enemy makes our strength.
Acaba diğer oyuncu nerede? Ha, burada. Bayağı güçlü bir karakter.
One breath, one shot.
Ve alaşağı etmeyi başardık. Bir ender varmış. Onu da alalım. O kostüm çıktı. Güzel. Kolda bir kostüm çıktı. Evet, sanırım internet problemini düzelttim ve Bo ile ikinci maçımıza başlayalım.
Şu o şöyle özel yeteneğimi salladım. Hesaplaşma hızlı ve seri bir şekilde bu maçı da aldık. Devam ediyorum. Böyle farklı modlarda oynayalım birazdan. Oo, görmedim onu, saklanmış. İki tarafım adam dolu.
My mind is clear.
Aldık onu da.
May you find peace.
Kaldı 3 kişi.
The spirits are calling my name.
Aa, öldü diye üstüne gitmiştim. Mermileri öldürdü. Neyse. Devam. Şu yükü de alıp arkadakine saldıracağım. Bayağı iyi bir vuruşu var.
Let your spirit soar.
Güzel. Birebir kaldık. Canım az, hemen üstüne gitmeyeceğim. Onun geleceği yere yeteneğimi atacağım.
The weakness of the enemy makes our strength. One breath, one shot.
Ya boşa gitti. Tüh. Oo, bunu da aldık.
Day and night together.
Bir elde düello girmek istiyorum. Bunu ben rahatlıkla alırım. Evet.
The spirits.
Abi nereye sıkıyorsun sen ya? Şöyle bir cam basalım. Aa, zehirli gaz geldi.
There is no end, only new beginnings.
Ya nasıl olur ya? Çok saçma bir şekilde oynadım, öldüm. Adam kaçtı. Güzel. Şimdi daha kolay alırım diye düşünüyorum. Gelen karakteri güçlü değildir umarım. Abi vurduklarım boşa gidiyor ya. Düelloyu da aldık. Farklı bir modda oynayalım. Bir de elmas kapmaca oynayalım.
Onları üstümüze çekeceğim. Çok iyi. Topla kanka.
Patience is the key.
Onlar ora gelir. Geldi. Güzel. Patladılar. Oo, çok iyi. Yeteneği güzel kullandım. Geri sayım başladı.
Patience is the key.
Oo, bütün elmasları kaybettik. Topla kanka, topla. Şu elmasları da toplayıp işimi garantiye alacağım. Deminki gibi bizimki öldükten sonra geri sayım durabilir. Aldık sanırım, garantiledik. Elmas kapmacayı da zaferle bitirdik. Ve şimdiden bu oda 77 kupa oldu bile. 6. kademeye ulaştık. Hemen 80 kupa yapayım. Oraya yeteneğimi attım. Gelen canı azalsın. Oo, canım çok az. Bütün elmasları topladı maalesef. Aa, ölme ölme, öldüm. Tüh. Gitmemeliydim oraya ya. Öleceğim belliydi. Bütün elmasları rakipler topluyor maalesef. Hayır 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 hayır. Aa, bizimki öldü. Ver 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 şu elmasları. Geri gideceğim. Şu arkadaki ölürse çok iyi, o öldü. Bunu da aldık. Şuraya bir atacağım yeteneği. Bo'yu bu arada çok beğendim. Güzel bir karakter. Taktiksel oynanabiliyor. Yeteneği bıraktıktan sonra rakipleri oraya çekmesi çok eğlenceli. Bu elmasları da alalım. Şu an elmasların 12 tanesi bende. Rakiplerle yüzleşmeyeceğim çok fazla. Güzel. Şu an beni... Ha, geliyor birisi de. Beni alt edebilecek bir rakip yok yakınlarımda. Evet. Bu maçı da bir zaferle, güzel bir zaferle bitirdik.
Blessed by the
7. kademe oldu bile hızlı bir şekilde bu.
fight for my ancestors.
Hemen bir de maç daha atıyorum. Yeteneği bıraktım oraya. Çok iyi oldu.
Let your spirit soar.
Şöyle yeteneği tekrar bırakacağım. Gelen karakteri hasar alsın. Güzel. Hızlı bir şekilde alt ediyoruz. Sen bir öl kanka ya.
Sadece yetenekle öldürdüm onu. Bu maçı da aldık. Bir enderimiz var. Süper ender. 100 altın. Güzel. 1100 kupa olduk bile. Yine bir enderimiz var. Açtığım zaman ne çıktı? 50 tane güç puanı. Güzel. Bu oyun 8. kademe yaptık ve 103 kupa yaptık şu anlık. Gün içinde oynamaya devam edeceğim. Oynadıktan sonra bakalım yaptığım gelişmelerden sonra yine karşınıza çıkacağım gün sonunda. Evet arkadaşlar, biraz daha oynadıktan sonra kupa sayımızı 1148'den 1313'e çıkardım ve boyu da 8. kademeden 13. kademeye çıkardım. Hem de seviyemizi arttırmadan, seviyemiz önce de 7 idi, şimdi de 7 ve biraz daha oynayıp bugünü bu şekilde sonlandıracağım. Bo ile oynamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Artık o rakipler biraz zorlaşmaya başladı. Hemen üstüne dalamıyoruz. Aa, orada saklanıyormuş ya. Farkında değilim. Abi çimenlere saklanıyorlar ya. Abi şunu vurun artık ya.
We must fight for peace.
Allah'ım. O çok iyi. Ölme kanka, ölme ölme ölme. Evet, takım arkadaşını korumayı becerdim. Son anda oyunu alacağız. Gerçekten iyi bir geri dönüş oldu. Muhteşem bir maçtı ya. Biraz da düello oynayalım. XP'leri alalım.
El Primo is here.
Düellonun mantığını da tamamen çözdüm. Karakterleri de güzel bir şekilde sıraladım. Bo, El Primo ve Darryl şeklinde.
We must fight for peace.
O da uzaktan vuruş karakterini almış. Uzaktan vuruyor onun karakteri de. Şöyle cam basacağım. Güzel.
The wind speaks to me.
Mermisini doşladım. İsabetli vuruş yaptım. Hemen aldım. Bakalım ikincide hangi karakterle gelecek. Güzel. Bu da uzak mesafe. Güzel bir çatışma olacak. Abi orada ateş var ya. İkimizin canı da çok az. Aldım. Evet, aldım. Çok iyi. Üçüncü karakterini de alırım diye düşünüyorum. Aa, kötü bir vuruş yaptım.
The wind speaks to me.
Geliyor mu?
My mind is clear.
Patience is the key.
Güzel. Bu düelloyu son maç yapacağım.
Must fight for peace.
Ve 3. bölüme bu videoyla, bu son maçla veda edeceğim. Güzel. Birinciyi kolaylıkla aldık. Hiç zorlanmadık. Güzel. Aa, aldık zannettim. Son anda kaçtı. Gel kankam gel bura. Çok iyi. Ve son maçımız da bu şekildeydi. Bakalım bugün sonunda hangi gelişmeleri yapmışız. Başlangıçtaki kupa sayılarımız vesaire neymiş? Üçüncü günde savaşçı sayımızı 11'den 12'ye çıkardık ve kupa sayımızı 1039'dan 1346'ya çıkardık. Ayrıyetten Bo karakterini hiç geliştirmemiştik. Bo karakterini de 14. kademe 7. seviye yaptık. Ayrıyetten Brawl Pass'ı da 40. seviyeye kadar getirdik. Şöyle karakterleri de son bir kez göstereyim. Sıradaki gelişme hangi karakter üzerinde olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.